Sevgili YouTube'cum, Resident Evil yedinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyettesinizdir umarım. Bugün sevgili Twitch'le beraber, sizinle de beraber e, Resident Evil yedi Biohazard, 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 Cız, Biocız, Biopık neyse işte ona başlıyoruz. Huh, öyle yani bugün hiç oynayasım yok aslında bu oyunu çünkü korku biliyorsunuz, ben korku oynayamıyorum. Ama bakacağız. Twitch'ten de bol bol size selam var. Şöyle yazı şeyini bir tık böyle küçültebilir miyim acaba? Bu arada ee, chat olsun mu ekranda? Olsun. O zaman yavaştan oyunumuza başlayalım. Sevgili YouTube, beğenip yorum atmayı unutmayın. Bu arada ee, şeye de gelin. Twitch'e de gelin. YouTube'dan böyle gelin. Çıkıp çıkıp gelin. Bugün dünya öyle bir şey miymiş? Neyse. Evet, new game. Easy var, normal var. Yok mu başka? Bir şey. Normalde oynayacağız, yapacak bir şey yok. En az kaç kez ölür iddia yapalım. Bir şey değil mi hiç? Ölmem. Niye? O kadar ölünecek bir oyun mu? Neyse bakarız ona. Ölmem. on altı. on altı az bu arada. Normal iyidir, zorda kasma. Zor yok ki. Zora kas. Easy var, normal var. Şimdi ondan bir şey oldum. Hani easy mi oynasam normal mi oynasam da normal oynayalım ya. Easy çok kolaydır şimdi. <sighs> Başlayalım normalde. Hadi bakayım. Gazamız mübarek olsun. Yeni serimiz hayırlı olsun. Sevgili YouTube, sevgili Twitch.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you.
Ya Ponçik, ben de seni özledim.
I, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby.
Öptüm. Bye bye bebeğim. Ne oluyor lan?
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away.
Bu bizim sanırsam sevdiceğimizmiş.
Hello?
Hey, it's, uh, it's Ethan.
Hey merhaba, ben Ethan, Ethan ben.
You just disappeared the other night.
Yeah, yeah, no, I'm, I'm good.
Hmm.
I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive.
Mia ölmedi.
She, she's back.
Mia, Mia yaşıyor. Mia geri döndü. Ee, nasıl? Emin misin?
I don't know. Look, I don't know how, but she's back.
Bak bilmiyorum. Bilmiyorum ama geri döndü.
She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey.
Nerede?
Dulvey, Louisiana.
Dolby. Dolby'da Lysium.
Dude, it's been three years.
Bak üç yıl oldu, emin misin?
I know, I know, but what if it is her?
E, e, evet biliyorum biliyorum üç yıl ama
I have to find out what happened.
falan filan muhabbette üç yıldır Mia ortalıkta yokmuş. Mia bizim ee, eşimiz, cancağızımız, bebeğimiz. üç yıldır ortalıkta yokmuş. Bir mail gelmiş. Louisiana'da yanlış okudum. Neyse artık Louisiana. Louisiana'daymış. üç yıldır haber alamıyormuşuz. Bir elamet gelmiş, artık bir geri döndüğüne falan inanmışız. Biz de, ben Ethan bu arada, Ethan olarak böyle gelmişiz Mia'yı aramaya Louisiana bir yere.
This is the place.
Şöyle gidelim. Ama keşke buraya yalnız gelmeseydik ya bir. Yok, bir şey yapamıyoruz. Vuy. Hey sinekler minekler. Görecek Ethan elametin babasını oyunda. Vahiy iniyor, biz mal gibi buraya geliyoruz değil mi ya? Evet. Bayağı perili bir köşke benziyor yani, işte gir, giril, girmesek de olur yani buraya. Hadi kilitle, hadi dönelim ya. Bak bir gidelim, polise haber verelim. Falan yani, ne bileyim. Dön. Ses yok. Hadi dönelim tamam. Ama şimdi Mia'yı da burada. Ne oluyor lan? Yağmur başlayacak bak. Ha şimdi bir de yolda arabada kalırız. Neyse dur. Yolda kalırız bir de yolun ortasında. Var mı bir şey? Yok. Bey bir şey yok. Bu neymiş? Join us. Ne demek? Okey. Hmm. Tamam. Bize katıl demek, okey. Hiç böyle gidesim de gelmedi buralara ama.
Me- Merhaba. Dayıcım. Selamun aleyküm. Niyetim rahatsızlık vermek değil. Nereye gitti lan? Dayıcım kesinlikle niyetim rahatsızlık vermek değil. Bir şey sorup gideceğim. Ne oluyor lan? Gökten bir şeyler iniyor oraya. O ne? Afiyet olsun. O ne? E, geyik miymiş lan bu zamanında? At eti mi bu? At mı eti? Bir şey eti. Neyse yürü. Beni ilgilendirmez. Bu ne? Oha! At eti. Geyik eti artık ne bu? At kafası mı? Öküz kafası. Ben niye böyle bir yere giriyorum ya? Döneyim gideyim işte. Allah rahmet eylesin. Tamam, geçmiş olsun. Aşağı mı ineceğiz? Aa bak burada ateş daha yeni sönmüş. Burada birisi varmış. Bu ne? Dra ha, sürücü belgesi. Şu mu? Aa bu Mia'nın. Mia'nın çantası. O da Mia'nın Mia'nın e, ehliyet şeyi. Bu ehliyet aynen Mia'nın ehliyeti. Mia'nın sürücü belgesi. Allah korktum. Yayındayım. Bay bay. Kapı açıldı. Kapıdan korktum. Ben buraya girmem bu arada. Bana ne? Yok mu başka bir yer?
Oğlum böyle bir yere niye girer ki bir insan ya? Ne oluyor lan? Girersen elli lira mı? elli liraya değer mi acaba? Değer ya. Hadi bakmıyorum, hadi gir. Oğlum kara... Ananız... Kim? Anan, ananız kim sizin? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Alındım, gücendim. Bunu açınca bir şey çıkmayacaktı. Oyunun başındayız ya, dur korkma. Ama <laughs> oğlum kapı açma sesini niye bu kadar korkutucu? Ya kapı açma sesisin sen. Ya kapı açılıyor. Niye korkutucu olabilir ki? Neden? Bir insan ka- kapat. Açık mı kalsaydı? Ama arkası hiç güven değil. Bir şey var içeride. Oğlum dışarıdan çığlık sesleri geliyor. Bak bir şey diyeyim mi? Dışarıdan yemin ediyorum çığlık sesleri geliyor. Bak. Ürperiyorum. Niye çığırıyorsunuz? Ha. Ehliyetle açabilir miyim acaba? Tamam bunu açayım. Açtığın her kapıyı geri kapat artık. Öyle mi yapayım? Şunu bir kapat ya. Oğlum dışarıda bir şey var. Aa bir şey buldum. Bu ne? Bir şey anlaşılmıyor. Orada bir kadının silüeti var. Kadın silüeti. Alabiliyor muyum bunu yanıma? Alamıyorum. Kapatamaz mıyım geri? Yok. Kilitli. Okey. Hey böcekler. Ne? Akşam yemeği.
Ah, fuck! Fuck!
Oğlum bak burada bir şeyler hareket ediyor. Ananız.
Karga mı lan o? Ya korkuyorum, çıkmasın öyle sesler. Vallahi karga o ha. Oğlum bir şey oluyor. Karda bir şey var. Ben şu per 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 per, per şey pencereyi <laughs> kapatayım. İki dakikada kekeme oldu. Ay. Bu ne ya? Bak bir şey değil mi? Yukarıda bir şey var. Eşhedü enne la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Ne? Her türlü yukarı mı çıkacağım? Oyun sesleri size az mı geliyor? Hemen yükselteyim. Kim gönderdi onu?
Chat'te çıkmıyor artık. Onu kapattım da. Kim gönderdi bunu? Kimin gönderdiği de gözükmüyor. Allah razı olsun. <laughs> Teşekkür ediyorum bit. Ben bu bit sesleri şeysini yükselteceğim. Yemin ediyorum elli bit yapacağım. Göndermeyin. Kırmızı düğme bas. Basamıyorum. Aha burada bir şey var. Merdiven. Merdiven lan o bildiğin. Bu ne? Aa, kayıt yeri. Kaydet. Oh. Feyzicim hoş geldin canım, nasılsın? Bu ne? Dinleyebiliyor muyum bunu acaba? Yok. Mia'yı bul. Şu anki amacım. Bu ne? Kablo var bir tane. Nereye gidiyor? Çalışmıyor. Şu mu aşağı inecek? Abi bak bu tarz oyunlarda benim beynim çalışmıyor. Galiba burada yapmam gereken bir şey var önce. Evde elektrik yok ki. Elektrik lazım eve. Ananız. Ama açılmıyor. Bak bir şey diyeyim mi? Seni pis yaparım. Bu kim? Bana ne? Aa. Bak buraya şey takmam lazım. Anladım abi. Kaset takabiliyor muyum ya? Buraya benim bir şey, şu tüp gibi tüplerden takmam lazım. Çalmam. Hayatta çalmam. Korkmadım. Kapat. Aa kaset. Tak.
Hı. Ne videosu?
Boo.
Bundan ben oynuyorum.
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Bunu ben niye oynuyorum?
Hey, I only work with professionals. Speaking of which,
Tamam, izlemek istemiyorum kaseti. Stop video.
make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
Ama merak ettim ne olduğunu da.
That was two fucking years ago.
Ya ben sadece izlemek istiyorum ya.
I don't do A D R.
Çok saçma bir kaseti niye oynayayım ben?
New guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
Şu an geldiğimiz ev.
New plan.
Yeni plan.
We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking show.
Ya yürü yürü, boş yapma.
Happy?
Bir şey çıksan başlasan kaçacaksın zaten.
Ecstatic.
Arkadaşlar şu hiç tekin değil. Arkadan iyi ya, üç kişiyiz en azından.
Are we rolling? All right, let's go.
Aç kapıyı hadi.
Get out of the way.
It's locked.
Kırmasa mıydık acaba ya?
After you.
So, why are we in hell this time?
Ee, şey a- amacımız kesinlikle rahatsızlık vermek değildir.
Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Bak yemin ediyorum rahatsızlık vermeye gelmedik.
Fuck me. I was an anchor, you know?
Fuck me mi?
Weekend sub, Pete.
Kes sesini.
Not anchor.
What's that?
Nothing.
O neydi? Hiçbir şey. Bir şey mi oldu?
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
Bu ne lan?
The usual.
How long did you say this place has been abandoned?
Three years.
Arkadaşlar kapı kapandı.
Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway.
Kapı kapandı.
So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
O zaman tazeymiş herhalde.
They were quiet, not backward.
Böcek yok daha.
A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Ah, shit!
Ne ezdin lan?
I knew I should have worn my good shoes.
Kilitli.
Oh, shit. Glad I had my shots.
Ne oldu?
Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think?
Ne oldu?
Andre?
Andre?
Andre!
Andre?
Andre! Clancy, you see where Andre went?
Am Andre ne bok yemeye gittin?
Where is he? Unfucking believable.
Ne oldu?
This is the last time I work with that guy.
Andre bak sinirlendirme beni.
I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
What the fuck was that?
İçeride bir şey oluyor ve o şu an benim olduğum oda.
Did you hear that?
Duydum, duydum, ben de duydum. Baksana bir.
Andre? Where the fuck is he?
Andre. Ben şu an bu odadayım.
Andre, where are you, man?
Andre. Ne var orada?
What the hell?
Ne o? Ne oluyor lan?
You gotta be fucking kidding me.
Ha, kapı açıldı.
All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Gölgenden korktum. Puş, gireceksen gir. Dur önden ben gireyim. Ya da sen gir. Çabuk gir ama. Arkada bırakma beni. Kapat burayı, kapat. Biz ne yapıyoruz burada ya? Sen bir baksana ne var aşağıda.
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
Siktir lan. Girmem ki.
So, uh, you first.
Oğlum sen korkuyorum, korkmuyorum demedin mi? Sen gir önden. Lan puş. Verecek. <laughs> Korkmadım. Korkmadım. Devam. Bir şey var aşağıda.
What do you see?
Hadi.
What is it?
Bok var, gel. Gel bok var, gel, bir şey görüyorum, gel babanı görüyorum. Annem burada. <laughs> Ya gelsene. Ya sen... Andrei. Bir şey yok, bir şey yok, devam et. Yok yok, bir şey yok. Gidelim. Boş ver, gidelim. Hiçbir şey yok aşağıda. Gel gidelim. Cidden bir şey yok ya. Gel gidelim hadi. Ya inan bana, yürü. <laughs> Ya yürü.
Bok var aşağıda. Andrei. Andrei, Andrei, Andrei. Ha! Ha! Biri geldi.
Jesus.
Tanrım. Siktir olup gitmeliyim buradan. Bence. Orada ne var? Şimdi buraya mı gireceğim ben? Ben girmem ki. O girmiş ölmüş. Ya bir şey çok çok mantıklı bir şey. Şey... Annen. Sevgili YouTube'cum, ilk bölüm <laughs> ilk bölümün sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki bölümde oraya sanırım mecburen gireceğiz. Siz de artık bir sonraki bölümde neler olacağını görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.